La tezalu taifetün min ümmeti zahirine alel hak hatta yettiyallahu bi emrihi. Ümmetimden bir taife Allah'ın emri gelinceye kadar, kıyametin kopmasına kadar galibane hak üzerine devam edecektir. La tezalu taifetün min ümmeti, ümmetimden bir taife yok olmayıp, mağlup olmayıp devam edecektir. Şedde sayılır, tenvin sayılmaz. bin beş yüz kırk iki, yani iki bin yüz on yedi ederek nihayet devamına ima eder diyor. Zahirine elel hak, hak üzerine devam edecektir. Şedde sayılı fırkası dahi bin beş yüz altı edip, yani iki bin seksen iki, iki bin seksen iki, iki bin on dört, iki bin seksen iki, iki bin seksen ikiye kadar İslam'ın hakimiyeti var. İşte bu dönemde Mehdi de İsa da hepsi burada bitiyor. Başka tarih yok. Bak iki bin on dört, iki bin seksen iki. Her nur talebesi bunu kabul etmeye mecburdur. Bediüzzaman söylüyor. Yani Mehdi'nin çıkışı da, İsa Mesih'in çıkışı da, İttihat-ı İslam'da bu iki tarih arasında bak. iki bin on dört, iki bin seksen iki. Ne kadar kısa görüyor musunuz? Dünya hakimiyeti. Edip bu tarihe kadar zahir ve aşikarane, belki galibane, sonra ta kırk ikiye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i tenveriyesine devam edeceğine remze yakın ima eder diyor. Vel ilmi indallah, gerçek ilim Allah katındadır diyor Bediüzzaman. Hatta tiye, hatta yettiyallahu bi emrihi. Allah'ın emri gelinceye kadar, e, yani kıyametin kopmasına kadar şedde sayılı fırkası dahi miladi bin beş yüz kırk beş edip iki bin yüz yirmi edip kafirin başına kıyamet kopmasına remzen ima eder diyor. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başkası bilemez diyor Bediüzzaman.
İnşallah.
Cayi dikkat ve hayrettir ki bu üç fırka bil ittifak bin beş yüz tarihine göstermeyle beraber tamı tamına manidar ve makul ve hikmetli bir surette bin beş yüz altı iki bin seksen ikiden ta e, iki bin yüz on yediye ta kırk beş iki bin yüz yirmiye kadar, yani e, miladi bin beş yüz kırk e, miladi iki bin yüz yirmi Hicri bin beş yüz kırk beşe kadar üç büyük değişimin, üç e, büyük inkılabı azimin diyor Bediüzzaman. İnkılabı azim. Üç büyük sosyal değişim olacak. Çok büyük.
Biri bin beş yüz altıda oluyor. Ee, biri bin beş yüz kırk ikide oluyor. Biri bin beş yüz kırk beşte. bin beş yüz kırk beşte artık Kur'an'ı yakıyorlar. Kur'an kalmıyor dünya yeryüzünde. Tek sayfa Kur'an kalmıyor. Dünya divane olacak diyor Bediüzzaman. Aklını kaybedecek diyor. Ve intizamsız hareketlerle başını diyor başka seyyarelere vuracak diyor. İşte o çarpışmaya işaret ediyor. İnşallah. Ee, ayrıca aynı konuyu e, Fatiha suresinde de çıkarıyor Bediüzzaman. Fatiha'da sırat-ı müstakim, doğru yol ashabının taife kübrasını, en büyük topluluğunu tarif eden ellezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin fırkası şeddesiz bin beş yüz altı veya yedi ederek diyor. Tamı tamına zahirine elel hak, hak üzerine olacak fırkasının makamına tevafuku ve manasındaki tatabuku uygunluğu mesela hayret edicidir bu. Bak Fatiha'da da aynısı geçiyor. Hadiste de aynısı geçiyor ve aynı tarihleri veriyor. Hadiste geçen la tezalü taifetün min ümmeti, ümmetimden bir taife fırkasının üç manidar farkla tam muvaffakatı ve manen mutabakatı bu hadisin imasını teyit edip remz, gizli işaret derecesine çıkarıyor. Ve müteaddit ayeti Kur'aniye'de sırat-ı müstakim, doğru yol kelimesi bir manayı remzi Risale-i Nur'a ve manaca ve cifirce ima etmesi remze yakın bir imale e, Risale-i Nur şakirtlerin taifesi ahir zamanda, bak ahir zamanda dikkat edin, o taife-i kübrayı azamın, Mehdi cemaatinin, bak Nur talebelerini ayrı söylüyor Bediüzzaman. Diyor ki bak Risale-i Nur şakirtlerinin taifesi ahir zamanda o taife-i kübrayı azam, bak o taife-i kübrayı azamın, o büyük topluluğun ahirlerinde sonlarında bir hizbi makbul olacağını işaret eder. E, diye defaten e, birden ihtar edildi diyor Bediüzzaman. Gerçek ilim Allah ancak Allah katındadır. La ya'lemul gaybe illallah diyor Bediüzzaman. Evet.